Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sülasi fiillerin emri hazır ve nehi hazır çekimleri konusunu göreceğiz. Biz bu konuları zaten daha önce görmüştük. Burada kitabımızın ekler kısmında tekrar ele almış kitabımız. Biz de özet olarak arkadaşlar bunlara değineceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Arkadaşlar eğer dersimize geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer de kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak kanalımızın gelişmesine, bu noktada efendim bu doğrultuda içeriklerin çoğalmasına, hatta çeşitlenmesine de katkı sağlamış olursunuz. Şimdiden ben hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi hemen okuyalım açıklamamızı. Aksam Seba'ya göre emre hazır nehi hazır çekimi örnekleri aşağıda verilmiştir diyor. Verilen örneklerden hareketle şemada yer alan diğer fiillerin emir ve nehi çekimlerini yapınız demiş. Bakın burada emri hazırlar var. Nehi hazır yok arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Birer tane şuradaki efendim emri hazır, nehi hazırların çekimini ifade edeceğiz. Bunu söyleyelim. Buradaki fiilleri de artık size bırakacağız. Aynı mantık efendim, aynı süreç tüm bu fiiller için de geçerlidir. Baktığımızda fiilimiz ketebe yektübü, yazdı anlamına gelen fiilimizdir. Uktüp yaz demek arkadaşlar. Emri hazırıdır. La tektüp ise efendim yazma demek. Sen yazma anlamına geliyor. Bu da nehi hazırdır. Şimdi emri hazırı bir hatırlayalım. Emri hazır şöyle yapılıyordu. Muzari fiilin muzarisinden yapılıyordu arkadaşlar. Muzarat harfi fiilde atılıyordu. Onu söyleyelim. Mesela şuradan tektübü üzerinden düşünecek olursak atılıyor idi. Bunun yerine muzarat harfi atıldıktan sonra eğer kalan ilk kelime hareketsiz ise fiilin başına bir tane elif getiriliyordu. Vasıl elifi arkadaşlar. Orta harfin harekesi eğer damme ise elifin harekesi damme oluyordu. Eğer fetha ya da kesra ise elifin harekesi de kesra oluyordu. Tıpkı bakın buradaki idrib örneğinde olduğu gibi. Daha sonra da bunun çekimi yapılıyordu arkadaşlar. Üktüp, bakın üktüba, üktübu, uktibi, uktuba, uktübne şeklinde çekimde yapılıyordu. Anlamda artık emir formunda ifade ediliyor idi. Şimdi geliniz hemen uktub hem okuyalım hem de anlamını ifade edelim. Ketebe yektübü yazdı demek. Üktüp sen yaz demek. Üktüba ikiniz yazınız demek arkadaşlar. Uktubu sizler yazınız. Yine bu kısmın müzekkerler için olduğunu unutmayalım. Uktubi sen bayan yaz demek. Üktüba siz iki bayan yazınız demek. Bakın tesniyelerin ortak olduğunu da görebiliriz.
Üktübüne siz bayanlar yazınız anlamına gelir. Diğer taraftan tektüp bu da emri arkadaşlar nehi hazırdır. Nehi hazır da bir kez hatırlayalım. Yine muzari fiilin arkadaşlar gayip gaybe sigasının başına düzeltiyorum, muhatap muhataba sigalarının başına bir nehilası getirmek suretiyle yapıyorduk. Bu nehilası da fiilimizi cezm ediyordu. Meczum muzari fiil olarak fiilimiz kabul görüyordu. Cezm alameti arkadaşlar. Bir önceki derslerimizde konuştuk. İşte burada müfret sigalarda gördüğünüz üzere harekenin sükun olması olarak karşımıza çıkıyor ya da sükunun cezm alameti olarak kabul edilmesi şeklinde ifade edebiliriz. Diğer taraftan efal hamsede de nunlar düşüyor idi. Onu da ifade etmiş olalım. Şimdi burada biz emri hazırları ifade ettik. Uktub, uktuba, uktubu, uktubi, uktuba. Bakın arkadaşlar uktub ne dedik? Şimdi gelelim nehi hazıra. La tektüp, sen yazma demek. Biz bunu şuradan ifade edeceğiz arkadaşlar. La tektüp, sen yazma. La tektuba, siz ikiniz yazmayınız. La tektubu, sizler yazmayınız. Burası müzekkerdir. La tektubi, sen bayan yazma, sen yazma. La tektuba, ikiniz yazmayınız. Yazmayınız. La tektübne, sizler yazmayınız anlamına gelir. Gördüğünüz gibi ketibe yektübüden nehi hazır çekimi böyledir değerli arkadaşlar. Şimdi buradaki fiillerimize bakıyorum ben. Bu fiillerin sizin çekmenizi uygulama fiilleri olarak ben istiyorum. Mantık aynıdır arkadaşlar. Fiillerin muzarisine bakıp dahale efendim, abede, talebe, sekete gibi fiillerimiz var. Muzarisinden dahale yedhulu, udhul, la tedhul şeklinde ifade edebilirsiniz. Bakın burada anlamlarını bir söyleyelim. Dehale girdi, dahil oldu. Abede ibadet etti, taptı anlamına gelir. Talebe istedi. Efendim sekete sustu demek arkadaşlar. Secde secde etti. Şekera şükretti. Efendim teşekkür etti. Terake terk etti. Zekera hatırladı. Hatta buna zikretti diyelim, bahsetti. Sekene de efendim yaşadı, ikamet etti gibi anlamlara gelir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer bir fiilimiz olan darabe'den devam ediyoruz. Darebe malumunuz üzere vurdu anlamına gelir. Dövdü anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi burada darebe fiilinin emr darabe yadribu, bakın bunu da söyleyelim. Burası kaçıncı baptan? Ketebe yektübü. Efendim birinci baptan, darabe yadribu da ikinci baptan bir fiilimizdir. İdrib, bakın emre hazırı idrib şeklinde gelir. Vur ya da döv demek. İdriba ikiniz dövünüz, idribu efendim sizler dövünüz, idribi sen bayan döv demek, idriba iki bayan siz dövünüz.
İdrib de siz bayanlar dövünüz ya da vurunuz anlamına gelir. Şimdi arkadaşlar emri hazırı bu şekilde. Burada da nehi hazırı var. Nehi hazır da la tadrib şeklindedir. Gördüğünüz gibi bunun çekimini yapabiliriz. Burada söylediğimiz nehi hazırlar la tektüpte. Burada da geçerli. Onu size ifade edelim. Ve şuradan şu şekilde gösterelim arkadaşlar. La tadrib, sen vurma. La tadriba, ikiniz vurmayınız ya da dövmeyiniz de diyebiliriz. La tadribu, sizler vurmayınız. Burası müzekkerdir. Müennese geçelim hemen. La tadribi, sen vurma. La tadriba, ikiniz vurmayınız. La tadribne, sizler vurmayınız, dövmeyiniz anlamına gelir gördüğünüz gibi. Nehi hazırımız da bu şekilde arkadaşlar darabeden. Geçiyorum bir diğer fiilimiz zehebe yezhebu. Bakın 3. baptan yine bir fiildir. Efendim. İzheb şeklinde emri hazırı gelir. Git demek. Zehebe gitti demek. İzheb git demek. La tezheb ise gitme anlamına gelir değerli arkadaşlar. Şimdi izheb'den çekime bakalım hemen. İzheb, ya bu zehebeden önce buradaki fiillerin anlamlarını söyleyecektik. Raca'a döndü demek. Sabera sabretti demek. Adele adil oldu, eşit oldu demek. Gasele yıkadı, celese oturdu. Gafera affetti arkadaşlar anlamına gelir. Evet, izheb git, izheba ikiniz gidiniz, izhebu sizler gidiniz anlamındadır. Efendim izhebi sen bayan git, izheba siz iki bayan gidiniz, izhebne siz bayanlar gidiniz anlamındadır. La tezheb ise gitme anlamına gelir değerli arkadaşlar. Şimdi buradan ifade edelim fiilimizi. Nehi hazır çekimde şu şekilde. La tezheb, sen gitme. Burası müzekker arkadaşlar. Müfret, efendim tesniye, burası da cemdir. La tezheba, ikiniz gitmeyiniz. La tezhebu, sizler gitmeyiniz anlamındadır. La tezhebi, sen bayan gitme. La tezheba, siz ikiniz gitmeyiniz. La tezhebne, efendim sizler gitmeyiniz ya da siz bayanlar gitmeyiniz anlamına gelir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zehebeden de bu şekilde. Biz buradaki fiillerimizi hemen ifade edelim. Alime bildi demek arkadaşlar. Bildi, öğrendi anlamına gelir. Fetaha açtı. Rahime acıdı, merhamet etti. Dahike güldü demek. Şeribe içti demek. Semi'a duydu, işitti demek. Raka'a arkadaşlar eğildi demek. Rükuya gitti demek. Amile de değerli arkadaşlar çalıştı, çalıştırdı gibi anlamlara geliyor.
Devam ediyoruz diğer fiilimizde. Diğer fiilimiz ise ekele fiilidir. Ekele yedi anlamına gelir malumunuz. Bunun arkadaşlar ekelenin emri hazırı kül şeklinde gelir. Kül ye demek arkadaşlar. Bunun çekimi de şu şekildedir. Ekele ye ekülü kül diyelim. Küla ikiniz yiyiniz, külü sizler yiyiniz. Burası müzekkerdir. Kuli sen bayan ye, küla siz iki bayan yiyiniz. Külne siz bayanlar yiyiniz anlamına gelir. Bakın la teekül burası artık nehi hazırdır. Nehi hazır da şu şekilde ifade edelim gördüğünüz gibi. La teekül sen yeme, la teeküla siz ikiniz yemeyiniz, la teekülü sizler yemeyiniz anlamındadır. Burasının yine müzekker olduğunu ifade etmekte fayda var. Devam edelim. La teekülü sen bayan yeme. La teeküla ikiniz yemeyiniz. La teekülne siz bayanlar yemeyiniz. Burasında arkadaşlar müennes olduğunu ifade edelim. Tabii biz fiillerimizin çekimini yaparken faillerin her zaman arkadaşlar insan olduğu varsayımından hareketle çekim yapıyoruz. Onu söylemek istiyorum ben. Buradaki fiillerimize bakalım. Bakın ehada aldı demek, emara emretti demek. Ehada ye'hudu, emara efendim ye'mur şeklinde. Bunları da görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Diğer bir fiilimiz arkadaşlar esira ye'serudur. Bakınız burada esira fiilimize baktığımızda da anlamını tercih etti olduğunu görüyoruz. Tercih etti. Ala harfi ceriyle daha çok kullanılıyor arkadaşlar. Tercih etti anlamına gelen bir fiilimizdir. Bakın esira tercih etti. İser sen tercih et anlamına gelir arkadaşlar. La te'ser ise tercih etme anlamındadır. Bakın emri hazırı iser şeklinde karşımıza çıktı. Evet şimdi İsera ikiniz tercih ediniz, İseru sizler tercih ediniz anlamındadır. İseri sen bayan tercih et, İsera siz iki bayan tercih ediniz, İserne siz bayanlar tercih ediniz anlamına gelmektedir. Bunun bir efendim mehmuz fiil olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Geliyoruz la efendim emri hazırdan nehi hazıra. Nehi hazırda la te'ser şeklindedir. Bunun çekiminde şurada ifade edelim.
Bakınız la te'eser, sen tercih etme. La te'esera, ikiniz tercih etmeyiniz. La te'eseru, sizler tercih etmeyiniz anlamındadır. La te'eseri, siz ikiniz efendim, düzeltiyorum. Sen bayan tercih etme. La te'esera, siz iki bayan tercih etmeyiniz. La te'eserne, siz bayanlar tercih etmeyiniz anlamına gelmekte değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Diğer bir, burada fiillerimizi söylemekte efendim fayda var. Hemen fiillerimizin anlamını ifade edelim. Bakın esife üzüldü, acıdı gibi anlamlara gelir. Birisine üzüldü, bir şeye acıdı gibi düşünebiliyoruz değerli arkadaşlar. Elime acı hissetti, acıdı. Enise alıştı demek. Esime de günah işledi anlamına gelir. Diğer bir fiilimiz se'ele'dir. Se'ele sordu anlamına geliyor arkadaşlar. İs'el sor demek ya da sel olarak da görebiliriz. İs'el ya da sel ikisinin de zaman zaman kullanıldığını görmekteyiz. Çekimimizde kitabımız is'el yapmış. İs'el sor, is'ela iki, siz ikiniz sorunuz, is'elu sizler sorunuz anlamındadır. İs'eli sen bayan sor, İs'ela siz iki bayan sorunuz, is'elne siz bayanlar efendim sorunuz anlamındadır. Arkadaşlar burası hemze değil de burası efendim katı hemzesi değil vasıl hemzesi olacak. Ona da bir dikkat çekmekte fayda var. Evet, bunu bazen selle de görebiliriz. Sel, sela, selu, seli, sela, selne şeklinde de bunun çekimini de yapabiliyoruz. Emri hazır, seele, isel şeklindedir arkadaşlar. Nehi hazırımız ise la tesel şeklindedir. Sen sorma anlamına gelir. Bakın bunu da şu şekilde ifade edelim. Evet, la tesel, sen sorma, la tesela, ikiniz sormayınız, la teselu, sizler sormayınız anlamına gelir değerli arkadaşlar. La teseli, sen sorma, la tesela, siz ikiniz sormayınız. <clears throat> La teselne, sizler sormayınız anlamındadır. Burası müzekkerdir arkadaşlar. Efendim, burası da müennestir diyoruz. Muhatap burası, burası muhatabadır şeklinde ifade edelim. Burada ye ise fiilimiz var. Örnek olarak verilmiş. Bu da arkadaşlar ümitsizliğe düştü anlamına gelen Arapçada fiilimizdir.
Diğer bir fiilimiz kara'edir. Kara'e okudu demek arkadaşlar. Bakın ikra oku demek. La takra okuma anlamına gelir. İkra emri hazırdır. Bunu ifade edelim. Bunun çekimi de şu şekildedir. İkra oku, İkra'a ikiniz okuyunuz, İkra'u sizler okuyunuz anlamındadır. İkra'i sen bayan oku, İkra'a siz iki bayan okuyunuz, İkra'ne siz bayanlar okuyunuz anlamına gelir. Bakın la takra sen okuma demek. Bu da nehi hazırdır. Çekiminde şu şekilde ifade edeceğiz değerli arkadaşlar. La takra sen okuma, la takra'a siz ikiniz okumayınız, la takra'u sizler okumayınız anlamındadır. La takra'i sen bayan okuma, la takra'a siz iki bayan okumayınız. Bakın burada gördüğünüz gibi la takra'a hem erkek hem efendim bayan için kullanılmakta ya da müzekker müennes aynı. La takra'ne siz efendim bayanlar okumayınız şeklinde burayı da çekim itibariyle ifade ediyoruz arkadaşlar. Ve geliyoruz burada hemen fiillerimiz var. Fiillerimiz izah söylemeye. Mele'e doldurdu demek arkadaşlar. Bede'e efendim başladı demek arkadaşlar. Habe'e saklandı, gizlendi anlamına gelir. Hede'e de sakinleşti, sakin oldu anlamlarına gelir. Diğer bir fiilimiz meddedir. Medde uzattı anlamına gelir. Medde mudde şeklinde görürüz bunu arkadaşlar. Mudde efendim emri hazırdır. Gördüm. Medde yemüddü müdde şeklinde görüyoruz. Bu açılım itibariyle umduttur arkadaşlar. Bakın burada da ifade edebiliriz ama bu şekilde kullanılıyor. Ve burada bizim bir notumuz var. Bunların sadece gayip sigalarında efendim umdut şeklinde idgamsız olarak kullanıldığında yer yer görmekteyiz arkadaşlar. Onu da ifade edelim. Hatta notumuza da bakabiliriz burada öğretici olması açısından. Bakın mudaf fiillerin emir çekiminde yalnız birinci siga salimler gibi çekilir. Diğer sigalar ise çekilmez. Onlar idgamlı çekilir. Buna göre mesela umdut, ifrir, imses. Mesela umdut uzak demek, ifrir efendim kaç demek, imses ise dokun, değil temas et anlamındadır. Umduda ya da umdudu şeklinde kullanılmadığını kitabımız ifade etmiş. Bu da güzel bir ayrıntı olarak karşımıza çıktı.
Evet, hemen çekimi dile getirelim. Mudde uzat, mudda ikiniz uzatınız, muddu sizler uzatınız, muddi sen bayan uzat, mudda siz iki bayan uzatınız, umdudune siz bayanlar uzatınız anlamındadır. Burada arkadaşlar entünne'ye gelen kısımda artık idgam açılıyor, onu ifade edelim. Ve bunun emri hazır bu şekildeydi. Nehi hazır la temudde şeklinde görürüz. Bunun açılımı da la temduttur. Onu söyleyelim. Bunu da görmekte fayda var. Biz zaten burada da ifade ettik açılımın nasıl olduğunu. Baktığımız zaman la temudde, la temdut şeklindedir arkadaşlar, anlamındadır. La temudde, sen bakın uzatma. La temudda ikiniz uzatmayınız. La temuddu sizler uzatmayınız anlamına gelir. La temuddi sen bayan uzatma. La temudda siz iki bayan uzatmayınız. La temdutne siz bayanlar uzatmayınız anlamındadır. Bakın yine burada idgamın açıldığını görmekteyiz. Devam ediyoruz muzaf fiillerden ferra idi ama öncesinde şurada kelimelerimizin anlamını söyleyelim değerli arkadaşlar. Efendim radde, reddetti, cevap verdi gibi anlamlara gelir. Adde saydı anlamına gelir. Halle burada çözdü anlamını ifade edelim. Sedde, bu da engelledi anlamına gelir arkadaşlar. Tıkadı, engelledi gibi anlamlar ihtiva eder. Devam edelim. Ferra yefir, kaçtı anlamına gelen fiilimizdir. Ferra firra şeklinde bunun emri hazırını görüyoruz. Firra, ifrir olarak görebiliriz bunu arkadaşlar. Burası tabii ki vasıl hemzesi olacak. O gözden kaçmış. Efendim la tefrir şeklinde de la tefirra, la tefrir şeklinde olduğunda burada ifade etmiş. Şimdi firra kaç demek. Firra ikiniz kaçınız. Firru sizler kaçınız. Firar ediniz olarak Türkçe'ye girmiştir. Zaten mastarı firardır arkadaşlar. Firri olacak. Burada bir harekette sıkıntı oluşmuş. Firri sen kaç demek. Firra arkadaşlar siz ikiniz kaçınız anlamındadır. Efendim ifrirne siz bayanlar kaçınız anlamına gelir. Şimdi biz burada not alalım arkadaşlar. Burada bir hareke hatamız var. Onu ifade edelim. Burada bir hareke hatamız var. Onu da diyelim. Burada bir hareke hatamız var. Onu söyleyelim. Görebildiğimiz kadarıyla. Evet, burada da bir hareke. Hareke demeyelim de. Evet. Hemzelerin üzerinde durulması gerektiğini ifade edelim arkadaşlar.
Evet, buradaki fiillerimiz dalle saptı demek, yoldan çıktı demek, kalle azaldı demek, azze güçlü oldu demek, garra da arkadaşlar baktığımızda yanılttı, kandırdı, aldattı, efendim yoldan çıkarttı gibi, saptırdı gibi anlamlara gelir. Tabii biz fiilleri söyledik. Efendim firrayı, evet burada. Evet, biz arkadaşlar ne yapmışız? Şunu yapmışız. Burada firra, la tefirra çekimini kayda almayı unutmuşuz. Biz hemen 2 dakikada onun kaydını yapıp ona dönelim dilerseniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve ferra'dan arkadaşlar nehyi hazır çekimimizde şu şekilde ifade edeceğiz. Bakın la tefir, şöyle gidelim. La tefirra, sen kaçma. La tefirru, ikiniz kaçmayınız. La tefirru, sizler kaçmayınız anlamındadır. La tefirri, sen bayan kaçma. La tefirra, siz iki bayan kaçmayınız, firar etmeyiniz şeklindedir. La tefrirne, siz bayanlar kaçmayınız ya da firar etmeyiniz olarak bunu ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet, fiillerimizi zaten söylemiştik. Diğer bir fiilimiz vedde'ye geçiyoruz. Vedde sevdi demek arkadaşlar. Bakın. Vedde sevdi. Vedde şeklinde görürüz. Vedde sev demek. Bu ivdettir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi idgam oluşmuştur. İvdet sev demek. La tevdet sevme demek. Bakın çekim böyle vedde sen sev. Vedda ikiniz seviniz. Veddu sizler seviniz. Veddi sen sev, sen bayan sev. Vedda siz iki bayan seviniz. İvdedine siz bayanlar seviniz anlamındadır arkadaşlar. Bunun emri hazır bu şekilde fiilimizin. Nehi hazır da la tevedde sen sevme şeklindedir. Bunu çekimine de hemen şuradan ifade edelim arkadaşlar.
Bakınız la tevedde ya da la tevdettir bunun açılımı. Onu söyleyelim. Açılım. Teveddenin açılımı tevdettir. La tevedde sen sevme. La tevedda ikiniz sevmeyiniz. La teveddü sizler sevmeyiniz anlamındadır. La teveddi sen sev, sen bayan sev. La tevedda siz iki bayan seviniz anlamındadır. La tevdedne efendim siz bayanlar sevmeyiniz şeklinde burayı da ifade ediyoruz. Ve geçiyoruz değerli arkadaşlar buradaki fiillerimize. Messe arkadaşlar dokundu, değdi, temas etti. Melle bıktı, usandı anlamındadır. Burada gazza fiilimiz azalttı, eksiltti gibi, alçalttı gibi anlamlara gelir. Evet, diğer bir fiilimiz ise vakafe fiilidir arkadaşlar. Vakafe durdu demek. Gıf dur demek. La takif durma demek. Şimdi gıf emri hazırdır. Emri hazır çekimini burada görüyoruz. Gıf dur, gıfa ikiniz durunuz. Gıfu sizler durunuz anlamındadır. Gıfi sen bayan dur demek. Gıfa siz iki bayan durunuz demek arkadaşlar. Gıfne siz bayanlar durunuz anlamına geliyor. Bakınız. Burada la takif durma. Bunun çekimi de şu şekildedir değerli arkadaşlar. La takif sen durma. Bu bir nehi hazırdır. La takifa ikiniz durmayınız. La takifu sizler durmayınız şeklindedir. La takifi sen bayan durma. La takifa siz iki bayan durmayınız. La takifne siz bayanlar durmayınız şeklindedir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Gelelim buradaki fiillerimize. Fiillerimize baktığımızda vasafe, vasfetti, söyledi, sık niteliklerini belirtti gibi anlamlara gelir. Vezene, eşit, dengeli oldu anlamına gelir. Vaade, söz verdi, vaat etti anlamındadır. Vecede buldu, velede çocuk doğurdu anlamına gelir. Bu kısımdaki son fiilimiz arkadaşlar vada'a fiilidir. Vada'a koydu demek en yalın anlamıyla. Da' koy demek gördüğünüz gibi. La tada' koyma demek arkadaşlar. Efendim hatta buna biz bırakınız anlamını vada'a bırakınız diyebiliriz. Şimdi emri hadırı da'dır arkadaşlar. Bunun çekimi da' efendim bırak, da'a ikiniz bırakınız, da'u sizler bırakınız. Bir şeyi bırakınız, bir şeyi bir yere bırakınız. Da'i sen bırak, da'a ikiniz bırakınız anlamındadır. Efendim da'ne siz bayanlar bırakınız şeklinde ifade ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar fiilimizin bakınız emri hazır bu şekildeydi. Nehi hazırı ise la tada şeklindedir. Koyma, bırakma gibi anlamlara gelir. Hemen çekimine buradan ifade edelim biz çekimini. Evet, çekimimizde gördüğünüz gibi la tada, sen koyma, bırakma, la tada'a, ikiniz koymayınız, bırakmayınız. La tada'u, sizler efendim bırakmayınız, koymayınız anlamındadır. Burası müzekkerdir. La tada'i, sen koyma, bırakma. La tada'a, ikiniz koymanız, bırakmayınız. La tada'ne, sizler koymayınız, efendim bırakmayınız gibi anlamlara gelir değerli arkadaşlar. Emri hazırımızı da çektikten sonra buradaki fiillerimizi efendim ifade edelim. Vehebe verdi, hibe etti anlamına gelir. Veda'a da veda etti anlamına gelir arkadaşlar. İfade edelim. Evet, ben dersimizi burada noktalıyorum. Bir sonraki dersimizde buradaki fiillerimizden kaldığımız yerde devam edeceğiz arkadaşlar. Uzun tutmak istemiyorum dersimi. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.